O da benim kafama yatmıyor. Ben akılcılık fikrine daha çok uygun olduğumu düşünüyorum. Mesela birilerine şimdi bir şey söyleyeceğim, iyice saçmaladı diyecekler. Ama bu benim düşüncem. Ben böyle görüyorum. Bence dünyadaki ilerleyen videolarda da sebeplerini de anlatabilirim. Bence akılcılık fikriyatının en iyi dünyada temsil etmiş olanlar Peygamber Efendimiz, başta salatü selam olsun. Hazreti Ali Efendimiz, salatü selam, Hazreti Ali Efendimiz, cennet mekanı. Ben bizim mezhep imamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin de bu akılcılık şeyine en iyi örneklerden olduğunu düşünüyorum. Ve kendi ülkemizden olan Mustafa Kemal Atatürk, akılcılık sistemindeki en iyi örnek verilebilecek kişilerden olduğunu düşünüyorum.